Merhaba arkadaşlar. Bugün size Türkiye'nin en tüyler ürpertici efsanelerinden birini anlatacağım. Kapalak Kızı. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda Karadeniz'in dağlarındaki Giresun'da bir köy okulunda geçiyor bu hikaye. on dokuz yaşındaki güzel bir kız var. Ayşe, fakir ailesine yardım etmek için okulda hademelik yapıyor. Nişanlısı askerde, hayalleri büyük ama bir cuma akşamı okul müdürü Ayşe'ye fazladan iş verip yalnız bırakıyor ve maalesef müdür ona tecavüz ediyor. Ayşe utancından kimseye bir şey diyemiyor. Sevdiği adama nasıl bakacak diye düşünürken dayanamayıp intihar ediyor. Acılı annesi kızının ölümüne dayanamıyor. Müdürden intikam almak için büyü yaptırıyor ama büyü ters tepiyor. Ayşe'nin ruhu okula hapsoluyor. Öğrenciler Ayşe'nin hayaletini görmeye başlıyor. Korkunç olaylar oluyor. Okul terk ediliyor. Sonunda bir gün müdür okula geldiğinde Ayşe'nin ruhu karşısına çıkıyor. Onu duvardan duvara çarpıp feci şekilde öldürüyor. Kapalak Kızı denmesinin sebebi eski İbranice'de kapalak, öteki dünyadan gelen anlamına geliyormuş. Bu hikaye gerçek bir olaydan esinlenerek hatta film bile yapıldı. Sizce gerçek mi? Yorumlarda yazın. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın daha fazla korku hikayesi için.